Hepinize Oyun ve Bilgi GamingTR kanalından merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlere okuldan hediye gelen kalem kutuyu tanıtacağım. Ee, gördüğünüz gibi bayağı büyük bir kalem kutu. İçinde bir şeyler var, salladığımda ses çıkıyor. Şu e, açma şeyi de çıkıyor sesi. Gördüğünüz gibi. Ee, önünde göz var, göz bebeği. Ee, bir de daha iyi görüyorum, daha iyi anlıyorum yazıyor. Arkasında T C Belediye T C Sağlık Bakanlığı İzmir Halk Sağlığı Müdürlüğü yazıyor. Sonra İzmir Ticaret Odası Eğitim ve Sağlık Vakfı yazıyor. Bir de T C Milli Eğitim Bakanlığı İzmir yazıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Rengi turuncu. Bayağı da büyük yani. Bayağı büyük gerçekten. Normal kalem kutular gibi değil. Şu an e, iki tane kalem kutu vardı. Biri boya kalem kutu. İki ta ikincisi de e, şey eşyalarımı koyuyordum. E, bir, üç tane oldu. Şu an e, iki tane kalemim, iki tane şeyim, silgim, iki tane kalem tıraşım falan oldu. Çünkü içinde e, kesin onlar vardır. Bir bakalım. Onlar yoksa da bilmiyorum yani. Bir bakalım şöyle. Evet, tahmin ettiğim gibi. Gördüğünüz gibi iki tane kalemim oldu. Biri uçlu kalem, biri de böyle e, normal kalem, kurşun. Yine kırmızı kalemim. İçinden bakalım. Bir tane silgi, bir tane de kalem tıraş var. Gördüğünüz gibi şöyle. Kalem tıraşın yapılışı çok değişik gördüğünüz gibi. Ben ilk defa böyle kalem tıraş gördüm. Hep böyle ikili falan oluyordu düz şekilde. Bir de e, kutulu, kutulu görmüştüm. Ama böyle hiç görmemiştim yani. E, sonra silgi. Markası galiba bunların Beach. Bu ne, farklı marka. Gördüğünüz gibi soft bu. Bu da bunun markası zaten yazmıyor. Şuna bakalım. Bunda ben şey görmüştüm. Bakalım. Gördüğünüz gibi Beach, Beach yazıyor. Bunda da aynısı.
Hmm, gördüğünüz gibi dandik bir şey çıkmadı. En azından e, o güzel bir şey. Yani normal yine iki tane, bir tane kurşun kalem, bir tane kırmızı kalem, e, şey, e, kalem tıraş, bir de silgi. Hiçbir e, hiç okulun hediye gönderdiği e, kalem falanlarda uçlu kalem sonra uç falan görmedim. E, hep kurşun kalem veriyorlar. E, sonra hiç e, kırmızı kalemin uçlusunu vermediler. Şaşırmışsınızdır belki kırmızı kalemin uçlusu var mı diye. Evet var. Kalın böyle uç uçlu kırmızı uç yapmışlar. Yine kalem öyle. Bence güzel yani. Ee, arkadaşlar bu arada e, oda vlogu yapmamı istiyorsanız e, yirmi yedi aboneyiz galiba. En son yirmi yedi aboneydik. otuz aboneye ulaştığımızda, yani üç abone daha e, olunca oda vlogumu çekeceğim. Odamı göstereceğim sizlere. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.